Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, bir evlat yetiştirmek, bir vatan inşa etmektir şuuruna sahip. Rabbinin kendisine verdiği o en değerli emanet olan çocuklarının sadece midesini değil, en çok da aklını, kalbini ve ruhunu besleme derdinde olan sorumluluk sahibi anne babalar, aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte bir anne babanın en büyük imtihanını, en şerefli vazifesini, en kalıcı eserini, yani çocuk terbiyesi ve eğitimini konuşacağız. Kardeşlerim, modern dünya bize çocuk yetiştirmeyi sadece onun okul masraflarını karşılamak, en iyi oyuncakları almak, en güzel kıyafetleri giydirmek gibi bir maddi mesele olarak sunuyor. Ama biz biliyoruz ki asıl mesele o bedeni beslemek değil, o ruhu imar etmektir. O tertemiz fidanı sadece boyu uzasın diye değil, en güzel ahlak meyvelerini versin, gölgesinde bütün insanlık dinlensin diye yetiştirmektir. Gelin bu en büyük sorumluluğumuzu, bu en şerefli emaneti nasıl koruyacağımızı hep birlikte yeniden tefekkür edelim. Bu sohbeti paylaşarak bu ahlaki çürüme çağında evlatlarımızı nasıl birer iman ve ahlak kalesi olarak yetiştirebileceğimizin yollarını daha çok anne babaya ulaştıralım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ayeti, o en büyük sorumluluğumuzu hatırlatan o ilahi emri yazın. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Bu bizim en büyük ebeveynlik yeminimiz olsun. Rabbimiz o sarsıcı, o tir tir titreten ayetinde, Tahrim suresinde bizim asıl ebeveynlik görevimizi nasıl tanımlıyor, kulak verelim. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan o ateşten koruyun.
Allahu Ekber! Rabbimiz bize demiyor ki, çocuklarınızı açlıktan koruyun, soğuktan koruyun. Elbette bunlar da görevimiz. Ama en temel, en asli görevimiz, onları ahiretteki o ebedi ateşten, o cehennem azabından korumaktır. Peki bir baba, bir anne evladını o ateşten nasıl korur? Ona haramı helali öğreterek, ona güzel ahlakı aşılayarak, ona Allah ve Resul sevgisini kalbine nakşederek, onu salih bir mümin, onurlu bir insan olarak yetiştirerek. Ve o en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir babanın evladına bırakabileceği en değerli mirası, o hikmet dolu hadisiyle nasıl özetliyor? Buyuruyor ki, hiçbir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha üstün bir hediye vermemiştir. Düşünün kardeşlerim, en lüks arabaları, en büyük evleri, en dolu banka hesapları değil, en büyük hediye, en kalıcı miras, güzel ahlak. Çünkü mal mülk fanidir, biter. Ama güzel ahlak, hem bu dünyada o çocuğa izzet ve onur kazandırır, hem de ahirette onun için ebedi bir cennet sermayesi olur. Peki bu güzel ahlakı, bu hayat dersini bir baba evladına nasıl verir? Bunun en zirve, en hikmetli, en şefkatli örneğini görmek için gözlerimizi Kur'an-ı Kerim'e, Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği o muhteşem öğütlere çevirelim. O hikmet sahibi baba oğluna ne diyor? Yavrucuğum, Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Önce tevhidi, o en temel iman ilkesini öğretiyor. Sonra ne diyor? Yavrucuğum, yaptığın iyilik veya kötülük bir hardal tanesi kadar bile olsa Allah onu ortaya çıkarır. Allah'a karşı sorumluluk bilincini, ahiret hesabını hatırlatıyor. Sonra namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten sakındır. İbadet ve toplumsal sorumluluk ahlakını veriyor. Ve en sonunda insanlara karşı böbürlenme, yeryüzünde kibirle yürüme, tevazu ve insanlara saygı ahlakını öğretiyor. İşte bir babanın evladına bırakacağı en büyük miras bu lukmani öğütlerdir.
O evladına ilk olarak Allah'a şirk koşmamayı ve güzel ahlakı öğreten o lukmani hikmet nerede? Bugün çocuğunu daha üç yaşından itibaren yarış atı gibi gören, onu sadece en iyi okulları kazansın, en çok parayı kazandıran mesleği seçsin diye hırslandıran ama onun ahlakını, vicdanını, imanını zerre kadar dert etmeyen bu modern, bu materyalist ebeveynlik nerede? O çocuğuna insanlara karşı mütevazi ol diyen o peygamberi terbiye nerede? Bugün çocuğunun her istediğini yaparak onu bencil, narsist, her şey benim hakkım diyen bir canavara dönüştüren bu şımarık, bu sorumsuz anne babalık nerede? Bu en değerli emanete, bu fidanlara sahip çıkalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayınlayın ki o sınav kaygıları, o kariyer planları arasında evlatlarımızın asıl imtihanının ahirette olduğunu unutan anne babalar bu büyük hakikati yeniden hatırlasınlar. Yorumlar kısmına bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bize ve bütün anne babalara evlatlarımızı senin razı olacağın bir ahlakla yetiştirme gücü ve hikmeti ver. Sonuç olarak aziz dostlarım, İslam'da çocuk terbiyesi ve eğitimi sadece bir pedagoji meselesi değil, en temelde bir iman ve ahiret sorumluluğudur. Bizim ilk ve en asli görevimiz çocuklarımızı bu dünyanın geçici sınavlarına değil, ahiretin o ebedi imtihanına hazırlamaktır. Onlara bırakacağımız en büyük miras banka hesapları, tapular değil, sağlam bir iman, güzel bir ahlak ve Allah korkusudur. İyi ahlaklı ve donanımlı bireylerin yetiştirilmesi, geleceğin güçlü, huzurlu ve adil toplumlarını inşa etmenin tek yoludur. Peki bu şerefli vazifeyi, bu en zorlu sanatı nasıl icra edeceğiz? Üç adımla. Birincisi, en güzel örnek olacağız. Unutmayalım, çocuklar kulaklarıyla değil, gözleriyle öğrenirler. Biz yalan söylerken onlara dürüst ol dememizin hiçbir kıymeti yoktur. Biz namaz kılmıyorsak onlara namaz kıl dememizin hiçbir tesiri yoktur. En etkili terbiye, güzel ahlakı bizzat yaşamaktır. İkincisi, onlara sevgi ve şefkatle yaklaşacağız. Onları korkutarak, baskıyla, yasaklarla değil, konuşarak, dinleyerek, onlara değer verdiğimizi hissettirerek eğiteceğiz. Güvenli ve sevgi dolu bir aile ortamı, en güzel ahlakın yeşereceği en bereketli topraktır.
Üçüncüsü, onlar için sürekli dua edeceğiz. Peygamberlerin bile "Ya Rabbi neslimden salih insanlar çıkar" diye dua ettiğini unutmayalım. Bizim çabamız, gayretimiz bir yere kadardır. Asıl terbiye eden, asıl hidayet veren Yüce Allah'tır. Gelin şimdi hep birlikte bu ümmetin geleceği, bu vatanın umudu olan bütün çocuklarımız, bütün gençlerimiz için dua edelim. Ya Rabbi, bize emanet ettiğin o tertemiz yavrularımızı bu çağın her türlü ahlaki ve manevi kirliliğinden, şeytanın ve nefsin tuzaklarından, kötü arkadaşın şerrinden sen muhafaza eyle. Onların kalplerini iman nuruyla, zihinlerini ilim ışığıyla, hayatlarını da güzel ahlakla zinetlendir. Ya Rabbi, biz anne babalara, onlara en güzel örnek olma, onları en hikmetli şekilde terbiye etme sabrını, şefkatini ve basiretini ver. Bu ümmete Hazreti Lokman gibi hikmetli babalar, Hazreti Hacer gibi fedakar anneler ve onların elinde yetişen dine, vatana, insanlığa hayırlı, onurlu ve imanlı nesiller nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.